Şirketinizi kurdunuz, hayırlı uğurlu olsun. O ilk heyecan, o ilk fatura, harika duygular. Ama sonra bir anda kafanızda o sorular beliriveriyor. Bu Bağkur ne olacak? Vergiyi nasıl ödeyeceğim? İşte panik yapmayın. Bu bölümde yeni girişimcilerin en çok takıldığı bu tip konuları böyle tane tane, en basit haliyle anlatacağız. Artık kendi işinizin başındasınız, harika. Ama o büyük hayallerinizi gerçekleştirirken bir yandan da peki şimdi sırada ne var dedirten o küçük ama acayip önemli detaylar çıkıyor karşınıza. İşte biz şimdi tam olarak o detaylara odaklanacağız. Bazen büyük planlardan çok o küçük detaylar yorar insanı, değil mi? İşte vergiler, sigorta primleri, resmi belgeler. Eğer kendinizi bu labirentin içinde kaybolmuş gibi hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Neredeyse her girişimci bu yollardan geçiyor. Bakın şu sorulara. Bağkur borcum neden görünmüyor? Trafik cezasını gider yazsam ne olur? Eminim en az bir tanesi sizin de aklınızdan geçmiştir. Eğer öyleyse tam da doğru yerdesiniz. Gelin şimdi bu en kafa karıştırıcı konuları bir açıklığa kavuşturalım. Hadi o zaman işin en temelinden, alfabesinden başlayalım çünkü sağlıklı bir işletme için en önemli şey en başından itibaren ödemeleri, yani sosyal güvenlik ve vergi işlerini doğru yönetmek. Gelin şu temelleri bir sağlam atalım. Ve işte geldik en büyük şehir efsanesine. Çoğu yeni girişimci, Bağkur primini ödemek için muhasebecisinden bir borç kağıdı, yani bir tahakkuk fişi bekler durur. Ama aslında olay çok daha basit. Muhasebecinize hiç ama hiç ihtiyacınız yok. Tek gereken şey T C kimlik numaranız. Onunla herhangi bir bankaya gidip anında ödemenizi yapabilirsiniz. Bu kadar. Peki bu Bağkur ödemesini akıllıca yönetmek için ne yapmak lazım? Birincisi, ödemeyi ayın son gününü geçirmeyin. İkincisi, internet bankacılığında cari dönem primi gibi bir seçenek arayın, gidip geçmiş borçları ödemeyin. Ve en önemlisi de şu, zamanında ödediğiniz her prim için devlet size yüzde beş indirim yapıyor. Yani para cebinizde kalıyor. Ha bir de başka bir yerde S G K'lı olarak çalışıyorsanız Bağkur ödemek zorunda değilsiniz, aklınızda olsun. Ay sonu yaklaşıyor. Bir heyecanla sisteme giriyorsunuz ve bir bakıyorsunuz, Bağkur borcu sıfır. Oh be diyorsunuz, bu ay ödeme yok, yırttık. İşte bu an pek çok girişimcinin düştüğü bir tuzak aslında. Maalesef durum pek de öyle değil. Özellikle şirketiniz yeni ise S G K sisteminin sizi kaydetmesi biraz zaman alabiliyor. Yani o borç aslında yok olmuyor, sadece görünmüyor. Bir sonraki ay karşınıza iki aylık olarak çıkıveriyor. O yüzden en iyisi siz o parayı sanki ödeyecekmişsiniz gibi kenara ayırın. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Vergi ödemek de artık gözünüzü korkutmasın. İki tane çok basit yolunuz var. İsterseniz devlet bankalarının internet şubesinden halledebilirsiniz. Ya da daha da kolayı var, İnteraktif Vergi Dairesi'nin sitesine girip bankası fark etmeksizin herhangi bir kredi kartıyla bir milyon liraya kadar olan borcunuzu tık diye ödeyebilirsiniz. Tamam, zorunlu ödemeleri aradan çıkardığımıza göre şimdi biraz daha stratejik düşünelim. Yani işin biraz daha keyifli kısmına, şirketinize para kazandıracak, tasarruf etmenizi sağlayacak akıllı finansal kararlara geçelim. Hemen en çok sorulan sorulardan biriyle başlayalım. Trafik cezası yediniz, bunu şirketin gideri olarak gösterebilir miyim acaba diye düşünüyorsunuz. Cevap net ve kocaman bir hayır, kanunen kabul edilmeyen bir giderdir. Kiralık arabaya yazılsa, size fatura edilse bile sonuç değişmez. Aman diyeyim, bu hataya sakın düşmeyin. Özellikle ilk senelerde bir şirketin zarar etmesi çok normal. Peki bu durum moralinizi mi bozuyor? Tüm çabalar boşa gitmiş gibi mi hissediyorsunuz? Durun, hiç de değil. Aslında o zarar gelecekte sizin en büyük vergi avantajınız, yani gizli silahınız olabilir. Aklınızda tutmanız gereken sihirli sayı bu, beş. Bu sene ettiğiniz zararı önümüzdeki tam beş yıl boyunca kâr ettiğiniz senelerde kullanma hakkınız var. Yani kâra geçtiğinizde o kârdan bu geçmiş zararı düşüp devlete çok daha az vergi ödeyebiliyorsunuz. Harika bir şey. Yalnız burada çok ama çok kritik bir detay var. Bu zarar düşme işlemi bir tercih değil, bir zorunluluk. Yani bu sene kâr ettim ama zarar hakkımı seneye saklayayım diyemezsiniz. Kâr ettiğiniz ilk yılda bu hakkı kullanmak zorundasınız. Eğer kullanmazsanız o hak uçar gider, bir daha da geri gelmez. Buna çok dikkat. İşte size zamanlamanın gücünü gösteren şahane bir örnek. Diyelim şirkete yeni bir telefon alacaksınız. Eğer bu telefonu Aralık ayında alırsanız daha o yıl bitmeden maliyetinin bir kısmını gider olarak yazıp vergi avantajı sağlarsınız. Ama sadece bir ay bekleyip Ocak'ta alırsanız aynı vergi avantajı için tam bir sene beklemeniz gerekir. Gördünüz mü? Sadece birkaç haftalık bir fark size bir yıllık bir avantaj kaybettirebilir. Tamamdır. Ödemeleri hallettik, paramızı akıllıca yönetmeyi öğrendik. Ee, o zaman ne duruyoruz? Vites büyütme zamanı. Şimdi işinizi bir sonraki seviyeye taşıyacak konulara bakalım. Mesela ekibe yeni birini katmak ya da yurt dışına açılmak gibi. Yurt dışından bir müşteriyle anlaştınız ve sizden havalı isimli bir belge istedi. Mukimlik belgesi. Sakın paniklemeyin. Bu süslü kelimenin anlamı aslında çok basit. Sizin Türkiye'de yaşadığınızı ve verginizi burada ödediğinizi gösteren resmi bir belge. Müşteriniz de bunu kendi ülkesindeki vergi dairesine sunmak için istiyor. E-Devlet üzerinden iki tıkla başvurup alabiliyorsunuz. Hiç dert etmeyin.
Yine çok yaygın bir yanlış anlama. Ben şahıs şirketiyim, herhalde yanıma çalışan alamam. Böyle bir şey kesinlikle yok. Şirketinizin türü ne olursa olsun, isterseniz bir kişi, isterseniz yüz kişi işe alabilirsiniz. Bu konuda hiçbir sınırlama yok. Ama birini işe alacaksanız şu dört altın kuralı asla unutmayın. bir. Maaşı mutlaka banka üzerinden ödeyin, asla elden vermeyin. iki. Asgariden gösterelim, üstünü elden verelim gibi yasal olmayan tehlikeli yollara sakın girmeyin. Maaş neyse o beyan edilir. Ve en önemlisi de bir çalışanın size maliyeti sadece eline geçen net maaş değildir. Bunun sigortası var, vergisi var. O yüzden işe almadan önce mutlaka muhasebecinizle oturup toplam maliyeti hesaplayın. Şirketinizin sadece adınız ve soyadınızla anılmasını istemiyor, daha profesyonel bir marka ismi kullanmak istiyorsanız, bunun da çok kolay bir yolu var. İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden online başvuruyla şirketinize ticari bir ünvan ekletebilirsiniz. Böylece kestiğiniz faturalarda hem kendi adınız hem de markanızın adı yazar. Çok daha havalı, değil mi? Evet, artık sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyin bir özetini, bir nevi acil durum kontrol listesini yapalım. Buradaki bilgiler zor anlarda hayat kurtarır, benden söylemesi. O zaman aklınıza kazımamız gereken beş temel ilkeyi sayalım. bir. Bağkur için muhasebeciyi bekleme. T C kimlik numaranla işini kendin gör. iki. Zarar ettiysen üzülme, o senin gelecekteki vergi kalkanın. üç. Trafik cezası asla gider değildir. Nokta. dört. Çalışanının hakkı neyse onu ver, gerçeği beyan et, başın ağrımasın. Ve beş. Harcama yaparken takvime göz at, akıllı zamanlamayla avantajı yakala. İşte bu beş madde sizin finansal sigortanız gibi. Bugün birçok konuya değindik. Ama eminim aklınızın bir köşesinde hala "ya bunu sorsam çok mu basit kaçar" diye çekindiğiniz bir soru vardır. Unutmayın, girişimcilikte öğrenmenin sonu yok ve basit soru diye bir şey yok. O sorunun peşine düşün, araştırın ve işinizi her gün daha da güvenle büyütmeye devam edin.